Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün sizlere harika güzel lahana sarmasıyla karşınıza geldim. Tarifimizin malzemeleri burada sayacağım arkadaşlar. Şöyle klasik su bardaklarından bir su bardağı pirincimi koydum. Şimdi pirincimi yıkayayım. Öbür malzemelerimize geçelim. Pirincimi yıkadım arkadaşlar. Klasik su bardaklarından bir su bardağı pirincim vardı. Şimdi burada 250 gram kadar kıymam var. Bunu ilave yapıyorum arkadaşlar. Burada bir yemek kaşığı salçam var. Bir yemek kaşığı dolu değil biber salçası. Bir domates salçası dolu, biber salçası dolu değil arkadaşlar. Burada klasik su bardaklarından bir su bardağı bulgurumu bunu ilave yapıyorum. Pirinç dolu, bulgurum yarım. Burada bir tane iki tane orta boy ince doğranmış soğan malzemelerimi daha önceden hazırladım. Lahanamı da haşladım. Kestim. Onları o göstermedim arkadaşlar. Videolarım uzun olmasın diye. Burada bir çay bardağı sıvı yağ var. Bunu ilave yapıyorum. Tabii dolmalarımız yağlı olursa daha lezzetli olur. Burada bir tatlı kaşığı kuru nane var. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberim var. Burada da arkadaşlar yarım demet dereotu var, yarım demet maydanoz var. Bunları çiğden doğradım. Naneyi kurudan kullanıyorum. Şimdi bunları bir güzelce harmanlayalım, karıştıralım. Bulgurum kendi köy bulgurumuz olduğu için, kendimiz yaptığımız için arkadaşlar, o yüzden bulguru yıkamıyorum. Hazır market bulguru değil. Bu aşamadan sonra maydanozundan dereotumu da ekliyorum. Dereotu, maydanoz, nane dolmalara çok güzel yakışıyor. Çok güzel de aroma tat veriyor. Bunu çok güzel homojen bir şekilde iyice karıştıralım arkadaşlar. Baharat miktarını, tuz miktarını, benim salçam tuzlu olduğu için, köy salçası olduğu için, kendimiz yaptığımız için o yüzden tuz miktarını biraz az koyuyorum. Sizler kendi salçanıza göre, damak tadınıza göre baharat miktarını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Acı sevenler biraz daha çok baharat kullanır.
Yeterli. Arkadaşlar ben unutmuşum. Bir çay kaşığı dolu değil sumak kullandım. Bir çay kaşığı da dolu değil kimyon kullandım. Onları, baharatları yanıma almayı unutmuşum arkadaşlar. Bunlarla da iyice harmanlayalım, karıştıralım. Tabii ki kavurup yapanlar da var. Ben kavurup da yapıyorum. Tencerede pişirdiğim zaman bu iç malzemeyi kavuruyorum. Soğanımı, hep bütün şeyimi. Şimdi bunu fırında pişireceğim için çiğden kullanıyorum. İç harcımı çiğden hazırladım. Harcımız çok güzel oldu. Tadı tuzu çok güzel. Kıvamı. Şimdi sarma aşamasına geçelim. Şöyle şuraya bir tabak ilave edeyim, tabağıma alayım. Arkadaşlar lahanamı da kestim. Haşladım, kestim. Şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde içimizi koyuyoruz. Uzun bir şekilde. Bundan sonra şöyle bu şekilde saracağız. Şu uç kısmını bükelim. Oradan da böyle gül şeklini vereceğiz arkadaşlar. Ben lahanalarımı haşladım, hazırladım. İçini fazla aşırı koymuyorum. Çünkü çiğden olduğu için, diriden olduğu için pişip şişecektir. O zaman patlama yapar. Bu şekilde saralım. Şöyle. İç malzememizi bu şekilde koyuyoruz.
Şöyle hafiften kenarlarının uç kısımlarını bükelim. İçimiz pişerken çıkmaması için. Böyle saralım. Ondan sonra da gül şeklini bu şekilde gül şeklini verelim arkadaşlar. Lahanam da çok güzelmiş arkadaşlar. Yaprak yaprak çıktı. Hiç içinin kıvırcığı çıkmadı. Dolmalarımı sarayım, görüşürüz. Lahanalarımı sardım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerine sosuna geçelim. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Ocağımı yaktım. Burada bir tatlı kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı dolu domates salçası var. Bunu ilave yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları çok güzel bir sos yapalım. Salçamızı güzelce kavuralım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup yorumdur, beğenidir yaparsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Videolarımı da sevdiğiniz insanlarla paylaşırsanız bana öyle çok güzel destekçi olursunuz. Çok güzel fırında lahana sarması oluyor. Harika. Bu tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Salçamızı güzel kavuralım ki salçamızın üzerine sos çiğ kokusu olmasın. Bu arada fırınımı da yaktım. Fırınım ısınıyor. 180 dereceye ayarladım. Fırının sulu yemek olduğu için, sulu olduğu için fırının orta gözüne koymayacağım. Alt gözüne koyacağım arkadaşlar. Alttan fokur fokur kaynasın. Börekleri falan hani orta göze koyuyoruz tel ızgara üzerine ama yemekleri genellikle ben hep alttan ısıyı aldıkça çok güzel kaynama oluyor. Çok güzel, daha lezzetli oluyor. Daha iyi pişme süresi daha güzel oluyor. Salçam kavruldu. Ocağın altını hafiften kısayım. Şimdi burada bir su bardağı klasik su bardaklarından su ilave ediyorum. Bir daha ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü iç malzemem diri olduğu için Üzerine su basması lazım. Bir su bardağı daha ilave ediyorum. Hafiften bir ısınsın bu, kaynasın. Dolmamla sosumu birleştireceğim. Sosum pişti. Şimdi bu sosumu dolmamın üstüne döktüm. Lahanamı yeterli. Şimdi bunu fırına süreceğim arkadaşlar. Fırınımı ısıtmıştım. 180 derecede fırında ısınıyor. Şimdi fırınıma süreyim. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Dolmalarım pişti arkadaşlar. Bu şekilde tam bir saate yakın pişti. Çok güzel, harika. Şimdi sunuma geçelim. Bu şekilde servis tabağıma aldım. Üzerine yoğurdumu gezdiriyorum arkadaşlar. Tabii ki sizlere ben sarımsaksız yoğurt kullandım. Sizin damak tadınıza göre sarımsaklı, sarımsaksız yapabilirsiniz. O kendi arzunuza kalmış. Şöyle bir de görsellik yapalım. Harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Fırında lahana sarması yaptım. Ayrıntılı videom kanalımda.